Dünya üzerinde bir nokta var ki insanoğluna en uzak yer olarak biliniyor. Nemo Noktası. Burada ne bir ada, ne bir kara parçası, ne de bir insan yaşıyor. Burası okyanusun ortasında, medeniyetten binlerce kilometre uzakta. En yakın kara parçasına olan mesafesi tam iki bin dokuz yüz seksen sekiz kilometre. Peki Nemo Noktası neden bu kadar ünlü? Çünkü burası dünyanın en ulaşılmaz yeri olarak biliniyor. Burası bir kara değil, sonsuz okyanusun ortasında görünmez bir koordinat. O kadar uzak ki buraya en yakın insanlar genellikle Uluslararası Uzay İstasyonu'ndakiler oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Uzaydaki astronotlar bile Nemo noktasına bizden daha yakın oluyor. Peki bu gizemli noktanın adı neden Nemo? Adını Jules Verne'in ünlü karakteri Kaptan Nemo'dan alıyor. Denizler Altında yirmi bin Fersah romanındaki denizaltı kaptanından esinlenilmiş. Okyanus bilimi literatüründe ise buraya Okyanus Kutbu deniyor. Burada hiçbir kara parçası yok. Sadece uçsuz bucaksız Pasifik Okyanusu. Peki Nemo noktasında hayat var mı? Suyun derinliklerinde mikroskobik canlılar dışında neredeyse hiçbir yaşam izi bulunmuyor. Bu nokta, okyanusun en sessiz ve en ölü bölgelerinden biri. Rüzgarlar bile buraya nadiren uğrar. Dalgalar genelde sakindir. Uydulardan bakıldığında burası sadece bir mavi boşluk gibi görünür. Ama gizemi tam da burada başlıyor. Uzay ajansları kullanılmayan uzay araçlarını buraya düşürüyor. Yani okyanusun derinliklerinde uzay mezarlığı var. Eski uzay istasyonları, uydular ve roket parçaları bu noktaya gömülmüş durumda. Bu da Nemo noktasını hem bilim hem de tarih açısından özel kılıyor. Peki buraya ulaşmak mümkün mü? Teorik olarak evet. Ama hiçbir rota kolay değil. Buraya en yakın limandan ulaşmak bile haftalar sürüyor. Denizciler bile bu noktaya yaklaşmaktan kaçınıyor. Çünkü rotalarda bir anlam ifade etmiyor. G P S koordinatları belli olsa da kimse burada durmak istemiyor. Çünkü burası tam anlamıyla dünyanın ortasında bir hiçlik. Peki ya derinliklerde bir sır saklanıyorsa? Bazı teorilere göre bu nokta okyanusun en eski jeolojik bölgelerinden biri olabilir. Hatta bazı komplo teorileri burada bilinmeyen yapıların saklı olduğunu iddia ediyor. Bilim insanları ise bu tür teorileri kanıtlayacak bir veri bulamadı. Yine de Nemo noktası her geçen yıl daha çok merak uyandırıyor. Çünkü burası dünyada insanın etkisinin en az hissedildiği noktalardan biri.
Ne ışık kirliliği var, ne gürültü, ne de insan eliyle yapılmış bir liman. Sadece okyanus, yıldızlar ve derin bir sessizlik. Sizce bu kadar yalnız bir nokta gelecekte bir araştırma üssü olabilir mi? Yoksa Nemo noktası sonsuza kadar okyanusun sessiz bekçisi olarak mı kalacak? Keşif devam ediyor. Abone ol, takipte kal.